Tarihin tozlu sayfalarında, adını duyanların yüreğine korku salan, imparatorluğuyla dünyanın yarısını fetheden bir isim vardır: Cengiz Han. Peki, bozkırın ortasında doğan bu çocuk, nasıl oldu da çağları aşan bir efsaneye dönüştü? Gelin, bu inanılmaz hayat hikayesine birlikte tanıklık edelim. Her şey 1162 yılında, bugünkü Moğolistan topraklarında, Onon Nehri kıyısında başladı. Babası Yesügey, önemli bir kabilenin reisiydi. Oğluna, o sırada esir aldığı bir Tatar savaşçısının adı olan Temuçin ismini verdi. Efsaneye göre Temuçin, avucunda bir kan pıhtısıyla doğmuştu. Bu, onun ileride büyük bir savaşçı ve lider olacağının ilahi bir işareti olarak kabul edildi. Ancak çocukluğu hiç de kolay geçmedi. Henüz 9 yaşındayken babası, düşmanları Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürüldü. Babasının ölümüyle birlikte kabilesi, henüz bir çocuk olan Temuçin'i ve ailesini kaderine terk etti. Annesi Hölin ve kardeşleriyle birlikte bozkırın acımasız koşullarında hayatta kalma mücadelesi vermeye başladılar. Avlanarak, yabani meyveler toplayarak günlerini geçiriyorlardı. Bu zorlu yıllar, Temuçin'in karakterini çelik gibi sertleştirdi. Liderlik vasıfları, adalet duygusu ve intikam arzusu bu dönemde filizlendi. Gençliğinde, babasının eski kan kardeşi olan Tuğrul Han'ın himayesine sığındı. Burada askeri stratejileri öğrendi, müttefikler kazandı ve yavaş yavaş gücünü artırmaya başladı. Bu vizyonla yola çıktı. Zekası, diplomatik yetenekleri ve acımasız askeri taktikleriyle rakiplerini bir bir dize getirdi. En sonunda, 1206 yılında tüm Moğol kabilelerinin liderlerinin katıldığı büyük bir kurultay toplandı. Bu kurultayda Temuçin'e, Hanların Hanı veya Evrensel Hükümdar anlamına gelen Cengiz Han unvanı verildi. Artık o, tüm Moğolların tek lideriydi. Cengiz Han, ilk iş olarak Moğol toplumunu yeniden organize etti. Disiplinli ve liyakate dayalı bir ordu kurdu. Kabile bağlarını zayıflatıp, herkesi doğrudan kendisine bağlı birimlere ayırdı. Yasa adında, yazılı bir kanunname oluşturdu. Bu kanunlar, hırsızlığı, zinayı ve yalan şahitliği ağır şekilde cezalandırıyordu. Aynı zamanda diplomatik dokunulmazlık, ticaretin serbestliği ve dini hoşgörü gibi o dönem için oldukça ileri düzeyde prensipler içeriyordu. Bu yasalar, devasa bir imparatorluğun temelini oluşturacaktı. Cengiz Han'ın gözü artık Moğolistan'ın dışındaydı. İlk hedefi, zengin ve güçlü komşusu Çin'di. Yıllar süren kanlı savaşların ardından Çin Seddi'ni aştı ve Kuzey Çin'i fethetti. Ardından rotasını batıya çevirdi. Orta Asya'nın en güçlü devleti olan Harzemşahlar İmparatorluğu ile başlangıçta ticari ilişkiler kurmak istedi. Ancak Harzemşah valisinin Moğol ticaret kervanını yağmalayıp elçileri öldürmesi, tarihin en büyük intikam savaşlarından birini başlattı.
Cengiz Han, öfkesini tüm Orta Asya'nın üzerine saldı. Buhara, Semerkant gibi dönemin en büyük ve en zengin şehirleri yerle bir edildi. Düşmanlarına psikolojik savaş uyguluyor, teslim olmayan şehirlerde büyük katliamlar yaparak diğerlerinin direncini kırıyorlardı. Casus ağı ve hızlı iletişim sistemleri sayesinde düşmanlarından hep bir adım öndeydiler. Cengiz Han, fethettiği yerlerdeki mühendisleri ve zanaatkarları ordusuna dahil ederek kuşatma tekniklerini sürekli geliştirdi. Cengiz Han'ın hükümdarlığı, sadece yıkım ve fetihle anılamaz. Pav Mongolica, yani Moğol Barışı olarak adlandırılan dönem, onun mirasının bir diğer yüzüdür. Devasa imparatorluk sınırları içinde güvenli ticaret yolları oluşturdu. İpek Yolu, tarihindeki en güvenli ve en işlek dönemini yaşadı. Farklı kültürler, fikirler ve icatlar Doğu ile Batı arasında serbestçe seyahat etti. Kağıt, barut, pusula gibi Çin icatları bu dönemde Avrupa'ya ulaştı. Cengiz Han'ın kurduğu posta sistemi, YAM, imparatorluğun en ücra köşeleri arasında hızlı iletişimi sağlıyordu. 1227 yılında, Tangut Krallığı'na karşı düzenlediği bir sefer sırasında Cengiz Han hayata gözlerini yumdu. Ölüm nedeni ve mezarının yeri bugün bile bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Vasiyeti üzerine imparatorluk, oğulları ve torunları arasında paylaştırıldı. Ancak onun kurduğu sistem o kadar sağlamdı ki, ölümünden sonra bile Moğol İmparatorluğu genişlemeye devam etti ve tarihin en büyük bitişik sınırlara sahip imparatorluğu haline geldi. Pasifik Okyanusu'ndan Doğu Avrupa'ya uzanan bu devasa coğrafya, Cengiz Han'ın vizyonunun bir eseriydi. Peki Cengiz Han kimdi? Milyonlarca insanın ölümüne neden olan acımasız bir tiran mı? Yoksa dağınık kabileleri birleştirip kanun ve düzen getiren, medeniyetler arası köprü kuran ileri görüşlü bir lider mi? Muhtemelen ikisi de. O, kendi zamanının ve coğrafyasının bir ürünüydü. Yoksulluk ve ihanetle geçen bir çocukluktan, dünyanın yarısına hükmeden bir imparatorluğa uzanan hayatı, insanlık tarihinin en sıra dışı ve etkileyici hikayelerinden biridir. Bugün bile mirası, hem korkuyla hem de hayranlıkla anılmaya devam ediyor. Bu inanılmaz hikayeyi bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkürler. Tarihin başka bir gizemli sayfasında buluşmak üzere, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.